Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine bir haber turuna bakıyoruz arkadaşlar, kim kime ne yapmış. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta e, ittifak macerası oynanmadı. Bazı e, yanlış ayarlardan dolayı, hassas ayarlardan, bu prestijle ilgili mevzudan dolayı oynanmadı arkadaşlar. Bu hafta oynanıyor ve bugün de son günü. E, tabii gün bittikten sonra sıralama ödülleri vesaire falan verilecek. Geçen haftanın oynanmayan ittifak macerası ödülleri de e, bu hafta verilecekti arkadaşlar. Öyle tahmin ediyoruz ki bu ittifak macerasının işte bitimiyle birlikte çift ödül alabiliriz. Yani tazminat ödüllerini bugün verebilirler diye düşünüyoruz ki bugün savaş sanıyorum e, savaş sezonu da bitti. Savaş ödülleri de verilecektir. Yani bugün bir anda üç tane ödül birden alabilirsiniz. Hem bir tane savaş sezonu ödülleri, hem geçtiğimiz haftanın oynanmayan ittifak macerasının tazminat ödülleri, hem de bu haftanın ittifak macerası ödüllerini alabilirsiniz arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Bugün bekleniyor. Bugün bekleniyor. Hayırlısı. Onun dışında şöyle baktığınızda yine forumlarda solo etkinliklerin farklı olduğunu fark ettiğimde bugün o yaşta olma falan filan falan filan. Bununla ilgili bir video yapmıştık arkadaşlar. Solo, solo görevlerin ödüllerin artmasıyla ilgili ki buna e, andaçlar da artık eklendi. Aynı zamanda andaçların yükseltme eşyaları da ve izoları da eklendi. Bunu arkadaşlar özellikle e, kovalamak lazım. Çünkü şu an için çok güzel ödülleri, çok güzel derken faydalı, küçük ama etkili diyoruz ya. O tarz ödülleri var. Mesela seviye yükseltmede bir anda hepsini full yapmanıza gerek yok. E, aşama ödüllerini tamamı en azından yine klasik hani krediye kadar yapıyorduk ya şurada dördüncü bölüme kadar. Siz bunu beşleyin arkadaşlar. Orada küçük küçük üç ve dört yıldız andaçları da veriyor. Allah bereket versin. Hiç yok nedir? Çünkü onları kopyaladığınızda andaçları yine arkadaşlar andaç yükseltme izoları da veriyor içerisinde. Gayet güzel. O yüzden bunları kovalayın. Her zaman kovalayan zaten güzel bir guru var, bir ekip var. Helal olsun <laughs> onlara. Onlar için de e, kovalamaların karşılığı bir tık daha arttırılmış oluyor gibi. Bununla ilgili daha detaylı video kanalda var. Bakarsınız. Ondan sonra herkesin savaş alanı puanı nerede? Neyse. Burada bir başka bir şey söylemiş ama ben yine savaş geçiyorum. Savaş alanlarını mutlaka kovalayın. Mutlaka Vibranium kovalayın arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz savaş alanlarının e, bölüm geçme olarak yapıyorum ama pek savaş alanlarıyla ilgili taktik videosu çekmiyordum. Çünkü hatta çekmiyor, hala çekmiyorum. Çünkü o tarz o tarz o tarz bir bilgi videoları çok fazla izlenmiyor. Ben de şöyle düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Demek ki bizim halkımız, bizim o Türk oyuncuları bu konuda oldukça bilgi sahibi. E bilgi sahibiyseniz çok da gerek yok. Yani kendime video çekmiyorum sonuçta. Bildiğim şeyleri E, kendimi anlatmayayım. <laughs> O yüzden bu tarz videolar çekmiyorum. Çok so- bazen canlı yayınlarda sorular geliyor. Çok soru da geliyor değil mi ama ya işte savaş alanlarıyla ilgili ustalık, işte bu haftaki taktik, kadro, karo falan nasıl olmalı tarzında e, soru geliyor. Daha önce çektiğimde ilgi talep görmemişti. Talep görmeyen şeylerde arkadaşlar yayıncılar video çekmez. Ben kendim için de söyleyeyim şunu. Bizim de motivasyon kaynağımız attığınız like'lar, başka bir şey değil. Yani şöyle bir düşünen bir kesim olabilir. Ya ben buna like atarım. Bu çok fazla video izlenir. Para kazanır. Ya merak etmeyin arkadaşlar. <laughs> mcoc YouTube'undan para kazanmak diye bir şey yok. Onu baştan söyleyeyim. Ayrıca şöyle düşünen bir kesim de var. Ya ben şimdi videoyu izledim ama hani faydalanıyoruz, nemalanıyoruz ama ben şimdi bu videoya like atarım. Ya bunlar benim adresim adresim bulur. Evime gelir falan basarlar bomba. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse devam edelim. Savaş alanlarına değer verin. altmış seviye üstü gelir mi diye bir şey yazmış bir tanesi. Biz bunu yıllardır söylüyoruz. Yani en küçük beyne sahip olan bir oyuncu bile, bir mcoc, mcoc ile ilgilenen biri bile, hatta mcoc ile ilgilenmesine gerek yok, herhangi bir oyunla ilgili bile seviyelerin zamanla yükselmesi gerektiğini bilir. iki bin on beşte altmış level gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra da nanay yavrum nanay, yani gelmesi lazım. Kesinlikle gelmesi lazım. Kabam çok güzel bir değişim rüzgarı başlattı. Belki gelebilir arkadaşlar. Art-, artı altmış level üstü olsa güzel olur. Gerçekten de güzel olur. Hadi Kabam, hadi Kabam. Kaldır kestaneyi, biraz çalış modunda devam etsinler. Ondan sonra e, yine çokça sorulan bir soru arkadaşlar. İşte Karayüzü mağazası için oyuncu mührü alalım mı almayalım mı tarzında bir şey arkadaşlar. Yani oyuncu mührünün ne verdiği aşama ödülleri ne de mağazası günümüze uygun değil. Yani şu anlamda uygun değil. Biraz gerisinde kalıyor. Tabii ki almak zarar faydalı mıdır? Tabii ki faydası var ama e, yakın zamanda buraya bir güncelleme gelmedi. Yani iki yüz parça beş yıldız. Gerçi bu arkadaşın e, sanıyorum seviyesi düşük. Daha yüksek seviyelerde altı yıldız olarak veriyor ama oldukça küçük veriyor. Yine yakın zamanda buranın da güncelleneceğini düşünüyorum. Yine andaç parçaları vesaire falan altı yıldız parçaları daha yüksek miktarda. Ama Kabam bir türlü kredileri yükseltmiyor. Onları da yükseltse fena olmaz. Daha çok şu anda burası e, mühür için, yani altı yıldız Scarlet Witch için daha uygun. Onun dışında gelişiminiz için arkadaşlar çok ufak tefek katkıları var. Yani çok da tavsiye ettiğim bir yer değil. Ama dediğim gibi alacaksan da yapıştırabilirsin. Sıkıntı yok. Yeah, bak mesela bu da çok fazla soruluyordu. Yeni gelecek olan etkinlikte işte yeni bir zorluk seviyesi olacak mı? Aylık macera. Biliyorsunuz bu ay bitmek üzere bu arada. Bu akşam inşallah güzel bir canlı yayında yine yeni etkinlikleri oynayacağız. E, ilave macerada kıdemli seviyesi gelmişti. yedi yıldız. Çok bir zor değildi ama ödülleri çok güzeldi. Yine o tarz bir şey gelir mi tarzında ben e, Kabam'ın açıklamasıyla ilgili bir video yapmıştım. Videoda arkadaşlar şu tarz bir kanıya varmıştım. Aylık macerada yeni bir zorluk seviyesi geleceği tarzında bir kanıya varmıştım. Ama daha sonra bıdı bıdı yaptığımız arkadaşlarla da E, gelmeyecek. iki bin üç, iki bin on üç, iki bin yirmi üç tutturamadım lan tarihi. Önümüzdeki ay, bu ay değil, önümüzdeki ay itibariyle geleceğine dair bıdı bıdılar oldu. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Bu akşam yeni bir zorluk seviyesi gelecek mi yedi yıldızların oldu. Çünkü onun aynı zamanda ödüllerinde bomba gibi oldu. Yer oluyor arkadaşlar. Hediye verme olayı, hediye gönderme olayı ile ilgili hala arkadaşlar görüyorum ki kafalarda soru işaretleri var. Bizim Türk oyuncularda da var. Bununla ilgili yakın zamanda bir video yaptım arkadaşlar. altı yıldızlı R beşler geliyor babında. Ve hediyeden hediye işareti falan filan da vardı. Ona bakarsınız. Onunla ilgili detaylı video gö-, yapmıştım. Yani hediye gönderme bizim bildiğimiz klasik anlamda olmayacak arkadaşlar. Ama yine birbirinize bir şey gönderme olacak. Kabam'ın yaptığı açıklamaya göre söylüyorum. İttifak içerisinde bu olaylar olacak. Eğer böyle bir şey olursa bu da arkadaşlar açıkçası çok çok rahat bir şekilde kırılabilir. Nasıl kırılabilir? Mesela işte atıyorum ben size hediye satacağım. Ama bu tarz bir şeyi engelleyeceklerini düşünüyorum. Onu baştan söyleyeyim. Ama nasıl olacağını bilmiyorum. Geldiğinde göreceğiz. yirmisinde geliyordu galiba. Yani atıyorum ben artık sana işte, e, hediye kristali satamıyorum ama aynı ittifakta olursak gönderebiliyorsam bu sefer toplanırız abi bir aylığına. Sana hediye gönderirim. Yani o şekilde satarım diye bir şey geliyor aklıma. Böyle bir açık geliyor. Geçen canlı yayında muhabbeti oldu. Oradan aklıma gelmişti. O zaman canlı yayında söylemiştim bunu. Şimdi de söylüyorum. Yani böyle bir kırma yaşayabilirsiniz. Orayı bir kırabilirsiniz. Bakacağız. Çok enteresan bir şey olacak. Ama Kabam'ın buna önlem alacağını düşünüyorum açıkçası. Almazsa da dediğim gibi çok rahat bir şekilde kırılabilir. Çok daha çılgın bir şekilde açık olabilir hacılar diyorum. Onun dışında şimdilik mevzu bu. Özellikle e, ittifak maçta tazminat ödülü tabii ki arkadaşlar oyuncuları cezbediyor. Özellikle bedava ödül değil ama bedava ödül gördüğümüz zaman böyle gözlerimiz fal taşı gibi açılıyor. Küçük bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Hayatın herhangi bir noktasında herhangi bir şeyinde size bir tanesi biri ücretsiz veya bedelsiz bir şey verirse kabul etmeyin. Benden size e, bir tecrübe tavsiyesi olsun arkadaşlar. Bedava şey peşinde koşmayın derim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.